Evet, merhaba, bugün sizlerle devam ediyoruz. Minecraft oynayacağız. Bu videomuzda yine facecam yok maalesef ama olacak. Olacak yani. Evet, bugün sizlerle beraber. Ay, buna yanlışlıkla girdim. Ee, ama arkadaşlar Yunan mitolojisi karışımı falan diyor. Bu dünyayı e, oluştur diyor falan filan. Biz böyle başlıyoruz taslağı. Çok güzel olacak. Hmm, şimdi tabii ki Yunan mitolojisi et, eklentisi diyor. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Hatta skinimi bile buna göre uyarlayabiliyoruz. Ee, ben şimdi yaratıcıyla başlayacağım. Hileler kesinlikle serbest olabilir. Hmm, şimdi üye falan, ziyaretçi falan, operatör e, diyeyim, oyuncu. Koordinatları göster diyoruz arkadaşlar. Ben şu anda e, kesin şey diyorsunuzdur içinizden. Aa, bu kız e, ne yapıyor, hani telefondakini falan mı oynuyor diyorsunuzdur ama tabii ki hayır değil. Tatil oluşturucusu, devam et. Özel biyom, biyom oluştur. Diğer modifikasyon becerileri diyor. E, hileleri etkinleştiriyoruz zaten. Envanter koru kesinlikle yapıyoruz. E, bu şekilde kaynak paketleri var. E, etkinlik paketim var. Yunan mitolojisi zaten hani e, tanrılara uygun bir tapınak inşa edin. Karma karışık bir labirent, mito, mito, minotorunu tuzağa düşürün veya yeni maceralar erken açın. Bir de böyle bir paket geliyor yanında. Plastik doku paketi. Fakat ben bunu şey yapmadığım için, pek tavsiye etmediğim için çok oyunculu diyorum. Ee, arkadaşların arkadaşları, e, yalnızca arkadaşlar diyoruz. Ve oluşturuyoruz arkadaşlar bu şekilde dünya. Tabii şu anda ortada değil pek. Şöyle yapıp hemen ortalamaya çalışıyorum. Bu şekilde oluyor. Dünya e, oluşturuluyor falan filan. Birazdan geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Bu arada Yunan mitolojisi tapınağı falan. Ay tapınağı diyorum. Şey falan hepsi burada tam tabii ki ben e, F beş yapacağım. Şöyle etrafı güzelce gösterebilmek için. Normalde böyle bir e, şey de doğmuyorduk. Böyle bir tane daha ben böyle bir dünya yaptım. Büyük ihtimal o, o pakette değildi bu. Kesinlikle çok güzel. Sandığa <laughs> bakacağım şimdi. Alışkanlık olmuş. Bu arada böyle e, şeyler falan var şehir standardında. Şimdi, aa, e, meşe tekne diyor. Bir tanesini alayım. Diğeri kalabilir bence. Şimdi buraya gideceğim. Ondan sonra aslında birazcık gezi şey olabilir bu. Hani e, gezeceğiz. Şöyle çok güzel. Burada ne yazıyor orada?
Uçmaya çalışıyorum. Heh. Bir şey yazmıyormuş. Geri iniyoruz. Böyle. Heh. Köy tarzında yine hani köy ama tabii ki böyle şeyler işte tapınaktır, şeydir falan filan var. Böyle bakın tavuklar bile çok değişik. Mesela burada ufak bir tapınak var galiba. Tapınak tarzı bir şey. Ve mesela hani değişik bir şey. Çok iyi. Hani bakın köylü mesela orada kendi intihar ediyor. Orada köylüler falan da kesinlikle öyle şey. Bu arada orada pazar tarzı bir yer var. Böyle çok güzel. Bunu ben şu anda Creative'de inceliyorum. Fakat e, daha sonrasında mesela bakın burası neymiş. Bakın e, şeyler falan ölmüş. Hani e, orada labirent falan var. Böyle değişik değişik şeyler var. Ee, genel olarak hani köy şeyinde, köy standartlarında. Ama tabii böyle bir e, değişik bir köy standardında. Hatta köy standartlarının üstünde bakın köyler nasıl. Köyler bu şekilde. Kız, e, kadın var, erkek var falan böyle falan. İşte böyle e, doku paketi olmamasına rağmen bence çok güzel duruyor. Bakın e, bu şekilde. Bunlar galiba at. Aynen. At değil ama hani şey. Bu arada zombiler bu şekilde. Ee, şimdi şimdi böyle. Evet, şimdi oraları falan gezeceğim ama şimdi önce e, toggle don't fall <laughs> yazmam gerekiyor. Çünkü e, şimdi. Evet, şimdi biraz daha gezeceğiz az önce dediğim gibi ve e, ondan sonra kendimize bir ev belirleyeceğiz. Ama önce kendim e, Survival'da bu arada oynamayı planlıyorum. E, şimdi hemen şuradan bu arada değişik hani kapı, huş kapı, işte ne bileyim çam kapı, meşe kapı falan, demir kapı falan hani çok değişti mesela kızıl çarpık şey falan. O yüzden böyle bir şekilde çok güzel şeyler. Evet, ufak bir baskından sonra <laughs> geri döndük. Hemen şöyle bir şey yapalım. Şuradan alayım ben. Şimdi evet, şimdi devam ediyoruz. Ufak bir e, su içme molasından sonra. İşte burada değişik değişik şeyler var. Bu arada hani e, kesinlikle texture pack veya başka bir şey yok. Hani e, bakın böyle falan. Shoulder kutulara, ocak, aa, körükmüş. İşte maden ocağı, işte ocak. Bu arada körük de hani yemek pişirilen ocak. O yüzden körük demişler adına. Biz şimdi bir kılıç alacağız. Kılıcım nasıl olsun?
Tahta olmaz tabii. Taş hiç olmaz. Demir olmaz. Altın olmaz. Hadi netherite'le başlayalım. Hani zaten başka hiçbir şey almayacağım. Kesinlikle. Ee, böyle devam ederiz. Bir tane de kalkan alıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar çok lazım oluyor. Bu arada arkadan tarçın sesi gelebilir. Bir de time set day yapacağız şimdi. Kusura bakmayın bu arada hani böyle şey oluyor. Biraz uzadık. Saat diyoruz. Bu arada da hani ben böyle e, şey oynuyorum ama şöyle gün gün doğumu yapalım ya. Aynen. Gün doğumu yapalım. Garanti olsun. Hı. Böyle gün doğacak falan filan. Çok da zombi olmasını istemiyorum. Mesela bakın o zombi. İşte orada iskelet var falan falan. Şimdi aşağı iniyoruz. Ay yanlış tuşla <laughs> yanlış tuşla alışmışım şeyle C T R L'ye inmeyi. Şimdi e, bu sürümü oynayınca, bu versiyonu oynayınca hemen değişiyoruz. Hemen oraya geçiyoruz. Burada bu arada orada da sandık var galiba. Neyse ya ben şimdi oraya ineyim bir. Evet şimdi burada ne yapıyoruz? Ee, şöyle yapayım ben. En iyisi. Ayarlardan bu arada ufak bir tarçın operasyon, tarçın yukarı çıktığı için şöyle yapalım ve okey, hazırız. Şimdi burada çok bir şey yok. Ama tabii ki bu yemeklerden <laughs> biraz almak zorundayım. Ee, bildiğiniz üzere yani acıkıyoruz. Çok önemli bir şey. Şunlardan da bir tane alacağım. Eğer böyle çıkık falan varsa, yani böyle bunun gibi olan varsa alacağım. Bu da şey galiba. Ya neyse ya şu kenardan bir tane alalım. Hani fark edilmez çünkü crafting lazım. Hı. Okey. Burada biraz zor oluyor yani. Hem şeyi ayarlıyoruz hem. Aa burada varmış. Neyse ya bir şey olmaz. Şunları da ben <laughs> alayım ne olur ne olur. Şimdi iyice dızcı gibi olduk ama mecburen hani hayat şartları. Şimdi ay. Uf uf uf.
Hmm. Çam odunu. Bu arada hani bu şey meşeymiş gibi görünüyordu ama çam çıktı. <laughs> Çam çıktı ne ya? Ay. Buğday alayım ben. Çok aşağıda değişik. Hani yemeğimiz olsun da şimdi şey yapmayalım. Hmm. Hmm, hepsi değil yapılabilen. Şöyle yapayım ben. Ay keşke bir de demir kazmayla demir balta alsaydık ya. Yani en azından. Evet arkadaşlar, ben ufaktan yeniden geçmek zorundayım. Mecburen. Tabii önce ekmek yapalım. Kek, kurabiye. Evet, ekmek. Ve dokuz tane ekmeğimiz <laughs> oldu. Bu arada normalde ekmek böyle mi yapılıyor? Hani öyle yapılıyordu da dokuz tane az değil mi yirmi yedi tane için? Gerçi öyle yetişiyor ama. Aa, gerçi üç balya, üç balya vardı. O yüzden pek bir şaşırmadım. Diyeceğim ama şaşırdım. Şimdi şöyle yapıp. Ya ben en iyisi hemen alıp geleyim çünkü bayağı uzun sürecek. Evet, hemen aldım, şöyle göstereyim size. Hani kesinlikle farklı bir şey almadım. Demir kürek, demir balta ve demir kazma aldım. Ee, hani bunları da sırf hani şey için aldım. Hani e, takım olsun diye. <laughs> Normalde ben enchantlı başlamak isterdim ama tabii ki e, survival gibi yapmak istediğim için. Gerçi biraz creative serisi oldu ama bir şey olmayacak. Ee, şimdi hemen şuradan bir baltamı alayım. Bu arada şöyle yapsam, şunu en sona koysam. Ya da kanoyu en sona koyayım. Aynen. Çünkü yemek çok lazım bir şey. Şöyle şu kalkan niyetine. Böyle. <laughs> Hemen demir balta yani. Hemen. Ay, gemi bir de gitseydi giderdik ama gidemediği için mecburen. Bir de altta zombiler olduğu için. Su zombileri. Hı. Şuraya gideceğim. Bir de orada da sandık varsa onları da almam gerekiyor. Yani adımız biraz hızlıca çıkacak galiba ama orada hani kesinlikle ah, çok yavaş. Normalde bu kadar yavaş olmuyor <laughs> yüksek hemen. Ama tabii ki e, şeyler olduğu için.
Of. Karaya çok var. Evet arkadaşlar, ben karaya geldim. Hemen şuradan bir tekne alıyorum tabii ki. Yeniden buraya tekneleri falan koymuşlar. Ama almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tekneyi burada bırakacağım. Şimdi şu bar eh, varilin içine koymak için. İçinde ne var? Ay yanlış bastım. <laughs> Ay. Yapma ne olur ya, yapma. Ay nasıl yapacağız? Ay sonunda yahu. Bunlar neymiş harbiden ya? Burada örsü alacağım. <laughs> Az, az hasarlı olduğu için almak istiyorum. Çünkü <laughs> örs yani efsane bir şey. Şimdi buralara gireceğim. İnşallah zombi falan yoktur. O yüzden ben hemen şöyle ikiye alıyorum. Bu arada hani e, bu kendi köyleri falan da oluşturmuş galiba şuraya. Güzel. Şimdi e, bu tapınak galiba. Ya köyleri gezmek istiyordum aslında ama e, şimdi böyle değişik e, Yunan mitolojisi şeyleri olduğu için. Aa, öleceğiz. Ölürsek hiç iyi olmaz. İnşallah orada kalmıştır o. Galiba karanlık değil diye pek e, şey yapmadı. <laughs> Biraz yemedi. Ne yapalım biz? Şey mi yapalım? Game mode'da mı takılalım? Buralarda bir yerlerde kaldı galiba. Böyle bir şey var. Hani değişik, güzel. Hani e, Yunanlıların şeylerini de gezmiş oluyoruz bu şekilde. Hani evet gerçek değil ama e, hani gerçeğe yakın yapıyorlar genelde bunları ve hani e, bence güzel de olmuş. Hani daha önce hani görmedim ama güzel duruyor. Bakın orada da efsane şeyler var. Hatta hatta oralara şöyle gidelim. Ya aslında her yer efsane ama tabii ki e, biz gidip şu anda hani şu anda zaten en önemli gidemiyoruz hiçbir yere.
Ama hani bileyim, böyle görmek, oyunda bile görmek güzel. Mesela sarmaşıkların şeyine bakın. Bakın. Bunlar çok iyi bir şey yani, hani sarmaşıkla. Ay düştük be. Şöyle hopik. Ah, düştük. Neyse ya. Aman. Hopik. Düştük. Neyse şuradan çıkarız diye düşünüyorum. Umarım çıkarız. Bu arada o bahsedilen hani Thor şey yapıyordu orada, bir şey söylüyordu hani Thor'u falan geçmen gerekiyor galiba, o golem ama Thor gibi görünüyor. Yani bilemiyorum. Ben şuraya atlayamayacağım. O yüzden <laughs> şu varillerden yani atlarım ama şu anda düşünmüyorum. Ay ben <laughs> arkadaşlar time set de yapacağım mecburen. Çünkü bu gece kalmak istemiyorum ben. Hava durumu değil. Hava durumu saat e, şey gündüz yapalım. Ben uğraşamayacağım. Time set day. E, Thor'u hani Thor bize saldıracak mı? Onu da açıkçası biraz görmek istiyorum. İnşallah saldırmayacak. Hmm, golem. Golem tarzı bir şey. Hatta direkt golem hani tarzı <laughs> falan değil. Ee, şimdi ben şöyle üstümde şu örsleri falan kenara alacağım ya. Şu tekneyi, şu crafting'i hani çünkü arkadaşlar önümün boşalmasını istiyorum. Bir de şöyle. Ah. Okey. Umarım açı bozulmadı. Hafif böyle ufak bir bozulma var mı? Problem yok. Şimdi ben şuradan hemen kürekle şöyle.
Bu arada oyuna davet edebiliyorum istesem çünkü operatörüm. Operatör gibi bir şey. Hı. Bunu da değiştireceğim. <laughs> Çünkü böyle modern bir şeyin hani burada dolaşması pek şey değil. Bu en iyisi. Bu arada şuraya çıktığım an e, bölümü hani bu şeyi sona er, sona şey yapacağım. Çünkü arkadaşlar biraz e, ay hah. Burada artık kalalım biz, tamam mı? Burada kalalım. Burada zaten köyler başlıyor. Bir dahaki bölümde buralara da bakacağız. Hemen şöyle ben F beş atayım bir. F ay beş F beş. Şöyle. Şöyle hemen bir fotoğraf. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.